Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fırında tavuk şiş nasıl yapılır bunun tarifini vereceğim inşallah. Tavuk şiş kebap tarifi mükemmel bir lezzet, tam bir döner lezzeti, kesinlikle garanti veriyorum. Bakar mısınız? Buyurun tarife geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. 1,5 kilogram ben tavuk buttan doğrattım, kuşbaşı. Tavuk göğsünden de yapılabilir ama tavuk göğsü birazcık kuru oluyor. Tavuk göğsüyle karıştırın. Yarım su bardağı sıvı yağ. Çeyrek çay bardağından az zeytinyağı. 1 tatlı kaşığı kekik. Azıcık nane, çok fazla değil, azıcık. 1,5 tatlı kaşığı acı pul biber. 1 çay kaşığı kadar karabiber. Dolu dolu 1 tatlı kaşığı tuz. Tuzum da bitmiş. 1 yemek kaşığı domates salçası. 1 yemek kaşığına yakın biber salçası. Biber salçası yarım, ya çok dolu da değil, yarım yemek kaşığı diyelim. Az bir şey kimyon. Şöyle bir tur karıştırdım. Şimdi sebzeleri de ayıklayıp doğrayıp içine katacağız. Mükemmel bir şiş kebap. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Çeri domates kullanıyorum. Biberleri de yine istediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. Doğramadan aralarına da dizebilirsiniz. Bu boyutta da tabii şişe takması daha kolay. Bir adet de yine kapya biber, kırmızı kapya biber. 5-6 adet yeşil biber. Şöyle karıştırayım. Birazcık da arpacık soğan ekleyeceğim. Sarımsak da ekleyebilirsiniz. Güzelce karıştıralım. Sosla iyice sebzeler, domates, biber de soslansın iyice. Çok lezzetli oluyor. Çöp şiş yapımı, tavuk çöp şiş. Şişlerimiz de biraz uzunca, daha inceleri, daha ufakları da vardır. Tabii ki marketlerde, kasaplarda. Şimdi sırayla dizelim. Bir adet çeri domatesimiz, bir adet tavuk, yeşil biber, bir adet Arpacık soğan tekrardan peşine tavuklardan dizerek şekli sırası tamamen sizlere kalmış. Ama şunu söyleyeyim, kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Mükemmel bir lezzet. Fırında da ayarında tam kıvamında pişirirseniz böyle 180 derecede üzerini yağlı kağıtla kapatacağız. Yavaş yavaş pişecek inşallah. 1,5 saat pişiriyorum fırında da. O kadar lezzetli, o kadar güzel oluyor. Tavuk dönerin lezzetini alıyorsunuz. O kadar lezzetli. Beni hangi ilden, hangi ilçeden, hangi ülkeden izliyorsanız bir selamınızı bekliyorum. Yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Aboneliklerinizi, beğenilerinizi bekliyorum inşallah. Ben pek eldiven kullanma taraftarı değilim. Elimle yapıyorum. Elimiz temiz, sürekli yıkanıyor. Eldivenler biraz plastik olduğu için dokunması bana pek hoş gelmiyor açıkçası. Hani yemekle de o plastik eldivenin dokunuşu hoşuma gitmiyor yani. Bu şekilde hepsini tamamladım. Kalan domatesleri de şöyle bir kenarına dizelim. Şimdiden görseli mükemmel oldu. Fırını 180 derecede 1,5 saate ayarladım. Isınıyor şu anda. Kalan domatesleri, soğanları da biberi de yine böyle dizelim. Kenarını, köşesini güzel silelim. Yağlı kağıdı da güzel ıslatarak üzerine örtelim. Mutlaka yağlı kağıdı ıslatın. Islattıktan sonra da üzerine böyle su damlacıkları biraz bırakırsanız su damlaları buharlaştığı için hem kağıt biraz geç kurur hem de o buharlaşma olur. Tavuk çok kurumaz. Biraz yumuşak lokum gibi olur. Deneyince, yapınca gerçekten püf noktalarına dikkat edince aynı lezzeti yakalarsınız. 1,5 saat oldu sevgili arkadaşlar. Çöp şişlerimiz pişti. Çöp şiş kebap, tavuk kebap, tavuk yemeği, istediğiniz ismi verebilirsiniz. Bakar mısınız?
Sebzeleri güzel kızarmış, tavuklar güzel kızarmış. Dediğim gibi evi sanki döner kokusu sardı kebap. O kadar güzel. Tavuklar hem bir kenardan sulanmış, tekrar suyunu çekmiş. Altları da alt ayarı da yandığı için alt üst ayar fanlı ayarda pişirdim. Altı üstü aynı anda kızarıyor. Şöyle servis tabağına dökeyim şişten sizlere göstereyim. Normalde eşim yolda lavaş getiriyor. Yetişemedi. Şöyle servis tabağına dökeyim. Lavaşın arasına döküp üzerine güzel salatasıyla soğanıyla yerseniz daha lezzetli olur tabii ki. Sıcacık. Tavukların piştiğinde bakar mısınız? Dediğim gibi 180 derecede 1,5 saat pişirdim sevgili arkadaşlar. Pişirme önerisine de uyarsanız kesinlikle sizler de bu lezzeti yakalarsınız. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın. Allah'a emanet olun inşallah.